Sinüzit nasıl geçer? Sinüzit nasıl boşaltılır? Sinüzit tedavisi nasıldır? Sinüs rinse kit nedir? Bu konuda tecrübeli bir arkadaşımız görüşlerini paylaşmış. Sinüzitin çaresi sinüs rinse kit'tir. Geçtiğimiz yıllarda günde bir kere başladığım temizliği bugünlerde günde 2-3 kere ile sürdürüyorum. Kış dönemi için sağ tarafı boşalttım ama sol çok katılaşmış. İhmallikten sol taraftaki mukuslar bordo bereli halini almış. Henüz çözemedim. Çalışmalarım sürüyor. Yeni başlayanlar için sinüs rinse kit kullanım rehberi. Kullanırken başınızı 45 derecelik açıyla tutun. Ağzınızı açmayı unutmayın. Eğer sağ burun deliğinizden sıkıyorsanız kitin içindeki suyu başınızı sol omzunuza doğru yatırın. Başınızın açısı suyun kolay çıkması için bu şekilde olmalı. Çok tazyikli sıkmayın. Kulaklarınızda hışırdama oluşur. Kulaklarınızın hışırdadığı yerde temizliği sonlandırın. Mutlaka dayanabildiğiniz ölçüde sıcak su kullanın. Bordo bereli mukusları yerlerinden söken tazyik değil, suyun sıcaklığıdır, unutmayın. Mukusları tanıyalım. Burundan çıkan mukuslar koyu yeşil kanlı bir durumdaysa uzun süredir yer eden sinüsleriniz var demektir. Biz onlara bordo bereli diyoruz. Onu oradan sökebildiyseniz başarınızı kutlayabilirsiniz. Koyu yeşil olan ama kanlı olmayan mukuslar yine mevsimler boyu oraya çöreklendiğini gösteren mukuslardır. Açık yeşil renkte mukusları temizliyorsanız geçen ay yediğiniz soğuk sonrası oluşan mukusları temizliyorsunuzdur. Eğer beyaz şeffaf renkte mukuslar çıkıyorsa burnunuzdan dün ya da bu sabah kafanızı yıkayıp dışarı çıkmanız sonucu yeni oluşan ama yılanın başını küçükken ezdiğiniz mukuslardır. Oraya çöreklenmesine ve ciddi baş ağrıları oluşturmasına fırsat vermediğiniz için bu mutluluk sizin. Temizleme sırasında artık mukus gelmiyorsa sinüsleri boşaltmışsınız demektir. Aldığınız nefesi beyninizde hissederek keyif yapabilir, o elinizdeki majizikleri yakarak etrafında haka dansı yapabilirsiniz. Önemli notlar. Kronik sinüzit hastalığınız varsa mukus gelmediği zaman tedaviyi tamamen sonlandırmayın. Soğuk yemeseniz bile oturduğunuz koltukta sinüsleriniz beyaz şeffaf renkli mukuslar yapmaya devam edecektir. Sinüs kiti her gün yapın ve mukuslarınızın bordo bereli haline dönüşmesine izin vermeyin. Kronik sinüzit hastalığınız varsa ve burnunuzda mukusların akmasına engel olacak bir yapı bozukluğu söz konusu değilse ameliyat olmayın. Kronik sinüzit ameliyatla geçen bir hastalık değildir. Buhar odası olan hamamlara giderek müşterilerin seyrek olduğu bir zamanda görevliden rica ederek buhar makinesine kuru papatyalar atabilir, 20-30 dakikalık solumayla bordo bereli mukuslarınızı Pokemon haline getirebilirsiniz. Sonra kite filan da gerek kalmıyor, teslim oluyorlar. Sinüzitle ilaç kullanmadan da başa çıkabilirsiniz. Tecrübeyle sınanmış yöntemlerim.
Nane, karanfil, roka yiyin. Burnu açmaya yardımcı oluyor. Ama daha önemlisi bol sarımsak ve soğan yiyin. Bir diş sarımsağı ağzınıza atıp yavaş yavaş çiğneyin. Ağzınız yansa da devam edin. Nane ve karanfili sarımsaktan sonra yemek daha akıllıca olabilir. Sosyal varlığınızı devam ettirebilmeniz açısından. Neti potla burnunuzu birkaç günde bir ya da duruma göre haftada bir temizleyin. Neti potu kullanırken temiz, filtre edilmiş su ile kaya ya da deniz tuzu kullanın. İyotlu masa tuzu kesinlikle kullanmayın. Sigara içmeyin. Kendinizi hava kirliliğine maruz bırakmayın. Eğer büyük bir şehirde araba egzozlarıyla iç içe yaşıyorsanız taşının. Hayata bir kere geliyoruz. Hiçbir şey sağlıktan daha önemli değil. Gece yatarken camı açın ya da aralayın. Yaz kış fark etmez. Sürekli taze havaya ihtiyacımız var. Kış da olsa gece yatarken mutlaka camı biraz aralayın. Yalnız fazladan bir iki kat giymeyi ihmal etmeyin. Unutmayın, soğuk hava birim hacim başına daha fazla oksijen taşıyor. Havalar serinlemeye başlayınca şapka ve bere takın. Bu birçok yerde Eylül ayına filan rast geliyor. Kafayı sıcak tutmanız çok çok önemli. Gece yatarken özellikle camı açık bırakıyorsanız kafaya yün bere giyin. Sentetik, polyester, akrilik vesaire bere kullanmayın. Saf yün bere kullanın. Soğuk havalarda enseyi de atkı ile sıcak tutun. Nisan-Mayıs'a kadar şapka bere takmaya devam edin. Eğer uyurken nefes alma güçlüğü çekiyorsanız nasal strip kullanın. Futbolcuların bazen maça çıkarken kullandıkları burnun üstüne takılan ve burnu genişleterek nefes almayı kolaylaştıran bantlardan bahsediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere.